Gel, gel, gel. Bak bu tarafta daha bir sürü şey var. Keçiler, ceylanlar, karaca.
Doğa denince sizin aklınıza ne geliyor?
Doğa denince bizim yaban hayatı aklımıza geliyor. Otelimizde gördüğünüz gibi geyik, karaca, ceylan, yaban keçileri var. Şu anda bazıları da yavruladı. Onları işte gelecek nesillere biz de tanıtıp aktarmak için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Şu an
Benim hayvanlar için ayırdığım yaklaşık elli dönüm arazi var. elli dönüm arazide hemen hemen bu hayvanlar bir hayvanat bahçesinde kafes içinde değil de daha geniş bir alanda kendilerini özgür hissediyorlar. Daha rahat dolaşıyorlar. Burada bir tane şeyimiz var. Ona kendimiz biberonla süt veriyoruz yavru geyiğe. Tabii tabii milli parklardan hayvanat bahçesi ruhsatımız var.
galiba. Hı hı.
O şekilde işletiyoruz.
Bir de
Zaten yaban hayvanı normal şartlarda beslemek yasak. Evet, o, o zaman üç yüz dokuz yıllık bir meşe ağacıydı. Şimdi üç yüz on dokuz yıllık bir meşe ağacı oldu. Bu bizim otelimiz yüz altmış beş oda, dört yüz yataklı bir otel. Normal şartlarda tek blok yapıp sığdırabileceğimiz bir oteldi. Ama bunu biz ağacı kesmemek için mecburen binayı ikiye böldük. İki blok halinde yaptık. İki blok halinde yapınca işte üç asansör olacağını altı asansör oldu. İşte bağlantı blokları falan derken o günümüzün şartlarında, o gün şartlarında bize bir milyon dolar gibi artı maliyet getirdi. Ama iyi oldu, değdi.
Getireyim yoksa Süt Bey?
Yok yok, yeter bu kadar.
Akşam veriyordu gerçi.
Hı, akşamki bu, bu ekstradan oldu. Bitti. <laughs> Bitti, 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 bitti. Var mı başka bir şey? Yok canım. Bitti. Sen bu yana, sen bu yana.